Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İlahi ya Rabbi, huzuruna geldik, yalnız sana kulluk ederiz, bizleri kulluğuna kabul eyle. Yalnız senden isteriz, bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi ölülerimizi, dirilerimizi, burada bulunanlarımızı, bulunmayanlarımızı, kadınımızı, erkeğimizi, gencimizi, yaşlımızı bağışla.
Amin.
Ya Rabbi bizlerden yaşattıklarını İslam üzere yaşat. Bizlerden vefat ettirdiklerini iman ile vefat ettir.
Amin.
Ya Rabbi bizlere hem bu dünyada hem de ahirette iyilikler, güzellikler ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi bizleri, annelerimizi, babalarımızı, bütün Müslümanları hesap gününde bağışla.
Amin.
İlahi Ya Rabbi geçici olan bu dünya hayatından sonsuz olan ahiret hayatı için yolculuğa çıkan ve musallada bulunan bu her iki merhuma rahmetinle merhametinle muamele eyle.
Amin.
Çıkmış oldukları yolculuklarını kendilerine kolay eyle.
Amin.
Taksiratlarını affeyle.
Amin.
Taksiratlarını hasenata tebdil eyle.
Amin.
Makamlarını cennet, derecelerini âli eyle. Öldükten sonra dirilme gününde onları bizleri iyi kimselerle beraber eyle.
Amin.
Hesapları, sualleri kolay olan kullarından eyle.
Amin.
Hesabın sualin sonunda cennetinle, cemalinle şereflenen kullarından eyle.
Amin.
İlahi Ya Rabbi uzaktan yakından bu cenaze merasimlerine teşrif edip huzurunda ulaşıp amin diyen bu aziz cemaati her iki cihanda aziz eyle. Bu aziz cemaatin bütün geçmişlerine rahmetinle merhametinle muamele eyle. İlahi Ya Rabbi bu merhumların geride bırakmış olduğu evlatlarına, eşlerine, çocuklarına, sevenlerine, akrabalarına, dostlarına sabrı cemil, sabırlarına karşılık olarak da çokça ecirler lütfeyle.
Amin.
Ya Rabbi yapmış olduğumuz duaları, okumuş olduğumuz sureleri, kılmış olduğumuz öğlen namazımızı, cenaze namazlarımızı ve sair ibadetlerimizi dergahında en güzel şekilde makbul eyle.
Amin.
Sübhane Rabbina Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel mu'minin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
İlçe müftümüze teşekkür ediyoruz. Uzaktan yakından mevtaların son yolculuklarına katıldınız. Cenaze sahipleri adına hepinize teşekkür ederiz. Allah hepinizden razı olsun.
Yukarı yukarı.
Gel, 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 gel.
Çıkıyor mu yukarıya?